Z takımı iş başına. Z takımı iş başında. Mecemli Kristal Sen hangi yüzle buraya gelirsin? Bay B, çocuk gibi davranmayı bırakıp beni dinler misiniz? Çocuk ha, çocuk. Bir parça Z elementini ele geçirmek için yıllarca uğraştım. Sonunda bütün madeni ele geçirdim ve sen ortaya çıkıp hepsini elimden aldın. Şimdi de ben çocuk gibiyim öyle mi? siz de beni uzayda bırakıp dünyaya döndünüz. Vıcık, şu kalkanı kaldıracak bir şeyler yapıp dayanamıyorum. Vıcık! Ee, şey efendim, bu kız beni ürkütüyor. Ee, gölgedeki kız, şu kalkanı kaldırabilir misin acaba? Ah, beni hiç dinlemiyorlar. Bir planım var diyorum. Şimdi ee, de karşıma geçmiş bir planım var diyor. Bu sefer elimden neyi kaçırmayı planlıyorsun acaba? Zaman taşını çalıştırmak istemez misiniz Bay Bey? Ne? ne? Nasıl? Sen, sen nereden biliyorsun benim zaman taşımı? Ben söylemiştim değil mi? Şimdi de taşımda gözü var. Şu tedarikçi bana her şeyi anlattı. Size yardım edebilirim. <laughs> şu zamanda da kimseye güven olmuyor. Sana da mı zaman taşı verdi o kafadan bacaklı? Hayır, bana lazım olan şey tedarikçi de değil Baybe. Bana ve size lazım olan şey eski bir arkadaş da diyebilirim. Hey, ne? nereye gidiyorsun? Zaman taşımı çalıştıracaktık. Geri geleceğim Baybe. B. Efendim, sizce de birazcık çabuk affetmediniz mi gölgedeki kızı? Eğer dediği şeyi yapabilirse, bunun bir önemi kalmayacak Vıcık. Zaman taşı diyor, duymuyor musun? Sence hangisini takmalıyım Efe? Efe, hey bakmıyorsun bile. Aa, sana bu kötü haberi ben vermek istemezdim ablacığım ama söylemek zorundayım. Senin doğduğun günden beri taktığın herhangi bir tokayı görebilen olmadı. Yani sen ne takarsan tak saçlarının arasında kayboluyor. Sonuç olarak onlardan herhangi birini takabilirsin. Hiç fark etmez. Olsun ben oralarda bir yerlerde bir toka olduğunu ve onun da elbisemle uyumlu olduğunu biliyorum. Değil mi Pakucuğum? Buna neden tılsımlı asa dediklerini hiç anlamıyorum. Şu üzerindeki minik yazıları görmüş müydün Ela? Bu asanın bir tasım olduğunu sanmıyorum Efe. Büyük usta Aksaç onu bana kendi elleriyle hediye etti ve benim için en büyük tasım da bu. Buradaki işareti bir yerde görmüş olabilirim. Hadi arkadaşlar, geç kalıyoruz. Kutlamalar başlamak üzere. Kutlamalar bitince incelersin kardeşim. Şimdi onu başına bir şey gelmeden kutusuna koymalıyım. <laughs> Sakin ol minik dostum. Tereyağından kıl çekmek kadar kolay olacak. Çok eğleneceğiz. seyirciler şimdi de Z takımının standına geldik. Biliyorsunuz Z şehri demek biraz da Z takımı demek. Onlar da bu standlarda hayranlarıyla güzel vakit geçiriyorlar. Takımın yerinde duramayan kahramanı Ela kendisi için çok değerli olan sopasıyla gösteriler yaparken çevik kahramanımız Arda ise çocukken yaptığı bir ok ve yayla atışlar yapıyor. Efe ise yanında getirdiği hamağıyla. Hamak mı? Gerçekten hamak. <laughs> Ee, Z şehrine hizmet ederken bu hamakta okuduğum kitapların oldukça faydası oluyor diyebilirim. Bu yüzden ben de hamamı getirdim. Bakalım izleyicilerimiz Efe'nin hamağını görünce ne diyecekler. Lütfen Efe'nin hamağı etiketiyle yorumlarınızı, düşüncelerinizi bizimle paylaşın. Ah! İlk yorumu ben yapayım. Tam kaybedenlere uygun bir hamak. Bundan sonra bu hamakta bol bol sallanacak vaktiniz olacak Z takımı. Ha? Bize mi dedi? Bu ses Lara'nın sesi değil mi? Aman Allah'ım. Gölgedeki kız burada. Şu asayı alayım Ela'cığım. Lara hayır dur. Tılsımlı asam. Z takımı iş başına. peşine düşelim. Efe sen şuraya. Acele etmeyin arkadaşlar. Hayır acele edelim tabii ki Efe. Etmeyin çünkü asa bende. Bu çok saçma. Neden Ela'dan alıp sana versin ki? çocuklar. Her şeyi kontrol edin. Gölgedeki kız size bir çip yerleştirmiş olabilir. Hayır anneanne. Her ne için geldiyse bu sopayla alakalı olduğuna eminim. Haklısın Ela'cığım. Ben araştırmaya devam edeyim. Siz de şimdilik o sopayı yani tasımlı asayı gözünüzün önünden ayırmayın. Lara tekrar gelebilir. Acaba neden döndü? Onu şeyden biri görmemiştik. Gölgedeki kızın Z elementini uzaya kaçırmaya çalışmasından bahsediyorsun sanırım Arda. Evet, e, belki de ona engel olduğumuz için intikam almak istemiştir. İyi de o zaman fırsatı varken neden almadı tılsım hasayı? Bu çok iyi bir intikam olurdu. Neden benden alıp Efe'ye verdi? Şu işaretler hala aklımı kurcalıyor arkadaşlar. <laughs> ödümü kopardın Paku. Hey Paku uslu dur. Oh, Paku sen bir harikasın. Biliyordum. Efsaneye göre çok eski bir tarihte bu coğrafyada çok büyük bir medeniyet yaşıyormuş. Onların ışık kristali dedikleri bizim Z elementi madeni alabildiğine çokmuş. Bana bilmediğim bir şey anlat masalcı kız. Ben niye zaman taşını çalıştırıp eski tarihlere gitmeye çalışıyorum sanıyorsun? Bilmediğiniz şey büyük felaket. Büyük felaket mi? Evet, büyük felaket. Çok büyük bir yanardağ patlaması sonucu o zaman madenlerde bulunan tüm element lavların arasında kaybolur. Şehir yerle bir olur ve tabii madenler Felaketin ardından insanlar yanardağın ortasında parıldayan bir şey fark eder. Bu parıldayan maddenin enerjisi o kadar güçlüdür ki güneşi elinde taşımak gibidir. Yanardağdan fışkıran lavlar Z elementini yoğunlaştırıp bütün enerjiyi bu maddeye hapsetmiş gibidir. Efsaneye göre bu madde gözleri alan parlaklığa sahip mor bir kristale benzemektedir. Ve yüzyıllardır bir asanın içinde saklanmaktadır. Ama bu asanın nerede olduğu bilinmemektedir. Masal saati mi yapıyoruz gölgedeki kız? Ne demek istiyorsun? Ha? Ne kristali ne tılsımı? Biraz ne? uzaklaşın Bay B. Kör olmak istemezsiniz. <laughs> Bu kolyenin sıradan bir kolye olduğunu sanıyordum. Aa, tüylü bir çubuk mu? Bu mu aradığımız şey? Hiçbir şey anlamadım. Hayır arkadaşlar. Lara kristali alıp yerine bunu bırakmış. Bu sefer o kazandı arkadaşlar. Bu aramızda bir oyundu. Ama şu an odaklanmamız gereken şey kristal. Evet arkadaşlar. O kristal Bay B'nin eline geçmemeli. İşte o zaman büyük felaket neymiş görürüz. Gidelim. Yani şimdi bu kristal. Zaman taşını alayım Bay B. Onu sana vermemi beklemiyorsun değil mi? Yine beni kandırmana izin veremem. Hayır Bay B. Bu güç ikimize de yetecek kadar büyük. Merak etme. Hmm. bunun tek sorumlusu da benim. O asayı hiçbir zaman ortaya çıkarmamalıydım. Kendini suçlama Ela. O asanın içinde ne olduğunu bilemezdin. Tabii ki bilemezdi. Usta Aksaç, Ela'nın bu bilgiyi eline yüzüne bulaştıracağını biliyordu demek ki. Bu kadar yeter. Benden aldığın kristal nerede? Çabuk söyle. Sanırım ben nerede olduğunu biliyorum Ela. Ah evet, söylemeyi unuttum. Bay Bey'in robotunu biraz güçlendirmiş olabilirim. Biraz mı? Portal açıyor. Evet portal açtı. Binayı eritti. Kızı gördünüz mü? Benim turbo hızımdan on kat hızlı. O kristali hemen almalıyız. Tamam ama nasıl? Kristali Baybel'in robotundan nasıl çıkaracağız? Z takımı biz bittik.